Dostlar selamlar. Bu videoda sizlere hem teknik analizi öğreteceğim hem de neden teknik analizi öğrenmelisiniz. Bu piyasada kazanmanın tek şartı neden teknik analiz, bunu anlatacağım. Özellikle teknik kısmı anlatırken çok fazla uzatıp derinlemesine girmeyeceğim. Bizzat kendi trade ettiğim yapıları anlatacağım sizlere. Eğer bunları güzel bir şekilde kavrarsanız, doğru bir şekilde uygularsanız muhtemelen para kazanacaksınız. Neden diye sormayın çünkü bizzat ben bunları yapıyorum ve bizzat ben kazanıyorum. Peki o halde ilk konuyla başlayalım. Neden teknik analiz öğrenmelisiniz? Arkadaşlar öncelikle kendimi tanıtayım. Ben yaklaşık dört yılı aşkındır tam zamanlı bir trader'ım. Tam zamanlı trader dediğimiz meslek ise bütün mesaisini finansal piyasalara ayıran ve finansal piyasalarda teknik analiz, temel analiz ve risk yönetimi gibi konseptleri uygulayarak para kazanmak demek. Bütün işinizi bırakıp sadece buraya odaklandığınız vakit tahmin edersiniz ki büyük risk almış oluyorsunuz. Çünkü herhangi bir gelir kaynağınız yok. Sadece buraya odaklanıyorsunuz. Dolayısıyla burada para kazanmak ekstra önem arz ediyor. Peki bu o kadar kolay mı? Bunu bizzat başarmış ve hali hazırda yapan biri olarak söylüyorum. Zor ancak imkansız değil dostlar. Aslında her zaman çareyi burada aramamız gerekiyordu bizim. Evet, bu piyasada özellikle kripto sektöründe spot tarafı önemli. Ancak geldiğimiz noktada şöyle bir geriye bakarsanız son üç yılı aşkındır herhangi bir şekilde spot tarafının para kazandırmadığını görebilirsiniz. Bu noktada spot işlem yapan ve sadece spot takılan insanlara asla ve asla lafım yok. Ben sadece genel değerlendirmeye bakarım. İnsanlar kazanıyor mu, kazanmıyor mu buna odaklanırım. Bitcoin on beş bin beş yüz dolar bandındayken piyasalar ne durumdaydı? Bitcoin yüz yirmi bin doları aşarken piyasalar ne durumdaydı? Ya da daha basitçe anlatmak gerekirse altcoin marketinde istediğiniz projeleri seçin, haftalık aylık grafiklere alın. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Dostlarım, gözünüzü kapatıp altcoin alıp zengin olduğunuz dönemler artık eskilerde kaldı. Eğer şu anda piyasadan biriyseniz muhtemelen ne demek istediğimi çok iyi anlıyor ve onaylıyorsunuzdur. Çünkü gerçekler bu. İşte biz de bu noktada gerçeklerden sıyrılıp zihnimizi yeniliklere açacağız. Kendi analizimizi yapabilir, kendi işlemimizi alabilir kıvama geleceğiz. Benim bu YouTube kanalımı açma sebebim ise tamamen buydu arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde herkese bir şeyler öğretmek. Şimdilik bunların ne kadar kıymeti var bilinmez ama kesin olan bir şey var ki herkes eninde sonunda bahsettiğim şeylere gelecek ve buralar değerlenecek. O yüzden yarına bırakmadan bugünden değerlendirmek gerekiyor. Her neyse dostlar, eğer kanala abone olduysanız, videomu beğendiyseniz devam edelim. İşin teknik kısmına gelelim. Dostlar, ben bugün kalkıp size bütün teknik analiz konseptlerini anlatmayacağım. Bütün detaylarıyla her yere değinmeyeceğim. Sadece ve sadece bizzat trade ettiğim, daha doğrusu çoğunlukla trade ettiğim yapıları size anlatacağım. Bu yapılar Twitter'da gördüğünüz o P N L'lerimin yapısıdır. Bu yapılar çok kısa vadede challenge'larımı bitirebildiğim, çok güzel kazançları elde ettiğim yapılardır. O yüzden sizlerden ricam tüm bunları dinleyin, pür dikkat odaklanın. Sonrasında ise gidip bizzat kendiniz test edin. Ama bunları yaparken direkt olarak para kazanmayı beklemeyiniz. Çünkü sadece teknikle para kazanamazsınız. Eski videolarımı da izleyip işin psikoloji kısmını halledebilirsiniz. Unutmayın, bu bir sonuç değil, süreçtir. Sürecin sonunda kazanıp kazanmadığınızı zaten sizler de göreceksiniz. Hadi daha fazla uzatmayalım, grafiğe geçelim. Dostlarım, anlatıma geçmeden önce sizlere Fibonacci ayarlarımı göstermek istiyorum. Fibonacci aracına şuradan ulaşabilirsiniz.
Gösterdiğim şuradan Fibonacci düzeltmesi aracına ulaşabilirsiniz. Fibonacci aracını seçip şöyle ayarlarını açacağım sizlere. Bu ayarları ekran görüntüsü alıp bakabilirsiniz. Sizler de Fibonacci ayarlarınıza yapabilirsiniz. Sayısal değerler tamamen budur. Diğer ayarlar budur. Karşıt kullanıyorum. Buna da dikkat etmenize fayda var. Bunun yanında değerler kısmı açık olacak. Her neyse, bunları anlattıktan sonra sizlere birinci konseptimi anlatacağım. Birinci konseptim Optimal Trade Entry. Arkadaşlar, Optimal Trade Entry dediğimiz şeyi hiç kafanız karışmadan şöyle ifade edeyim sizlere. Bir trend oluşurken veya oluştuktan sonra en mükemmel alanda veya ilk fırsatta işleme dahil olacağımız konsepttir. Bakınız şöyle sizlere anlatayım. Atıyorum fiyat şöyle bir yükselen trendin içerisine girdi. Benim bu yükselen trende dahil olmam gerekiyor. Bir yerde ben de longçuların yanında yer edinmem gerekiyor. Sonrasında fiyatı izliyorum. Fiyat burada bir tepe bıraktı kendisine, değil mi? Şöyle aşağı baş gösterdi. Dolayısıyla benim için artık bu bölge tepe noktam, hareketin başladığı nokta ise dip bölgem olacak. Şimdi bunları aklımızda tutacağız arkadaşlar. Ben bu noktada Fibonacci'mi çekiyorum ama nasıl çekiyorum? Arkadaşlar her zaman Fibonacci'nin birinci tıkı, yani ilk başta tıklamanız gereken bölge hedef bölgeniz olacak. Şimdi ben atıyorum mesela buralardan fiyat buralara geldikten sonra böyle bir yükseliş bekliyorsam, dolayısıyla benim hedefim ne olacak? Buralar olacak, değil mi? Mantıken. Ben alıyorum Fibonacci'mi seçip buradan Fibonacci'mi çekiyorum. En tepeden en dibe doğru çekiyorum. İşte Optimal Trade Entry dediğimiz şey ise budur arkadaşlar. Fiyat bir düzeltme hareketi verirse sıfır yetmiş sıfır yetmiş dokuz bandına gelirse ben buradan long işlem, yani alım yönlü işleme dahil olacağım. Hemen kutumu çizdim. Bakınız burada görebilirsiniz. Şu kenarda görebilirsiniz. Kutumu çizdim. Daha sonra ise yardımcı noktalarım, yani T P bir, T P iki gibi ya da lokal hedef gibi bölgeleri çiziyorum. Burada sıfır beş bandını her zaman T P bir olarak kullanıyorum ben. Minik bir dirençtir. Genelde fiyat geldi mi oraya seker. Bazen sekip, e, çok minik gevşeme yaptıktan sonra yükselir. Bazen sekip tekrardan maliyete gelir. Ama benim için asıl önemli olan şey sıfır beş bandından işlemi minik kapatıp stopu girişe çekip ya da stopa sadık kalarak işleme taşımak. Hemen üstte ise bir diğer Fibonacci bölgemiz olan sıfır iki yüz otuz altı bandı var. Ben burayı da işaretliyorum. Bir kar alım noktası ve tepelere de dipleri de işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı da işaretledikten sonra Fibonacci'mi artık kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar ne anladık? Önce fiyat bir yükselen trende girdi. Yükselen trende girdikten sonra ben diyorum ki ya longlayacağım ama nereden longlayacağım? Uygun yer buluyorum kendime. Çünkü trendimiz artık yükselen trend. Dolayısıyla buna bir an önce dahil olup karlı bir işlem elde etmem gerekiyor. Hemen Optimal Trade Entry konseptinden yararlanıp Fibonacci'mi çekiyorum. Uygun noktalardan kendime long işlem inşa ediyorum. Dostlarım şimdi işlem bölgemiz neresi? Bu mavi kutu değil mi? Şimdi bu noktada iki şey karşımıza çıkıyor.
İsterseniz direkt olarak dahil olursunuz. Nispeten riskli işlemdir. İsterseniz confirmation gözeterek, yani onay arayarak işleme dahil olabilirsiniz. Onay kısmına girersek de olsa bir tık daha dikkat etmenizde fayda var. Neden? Çünkü fiyat gelir buraya. Onay görmek için buradan gelir, tepkisini alır. Daha alt zaman diliminde mesela bu grafik şu anda atıyorum dört saatlik bir grafik olsun, bir günlük grafik olsun. Bir günlük grafikse en azından şöyle bir iki saatlik grafiğe çekip oradan bir onay, yani bir market kırılımı, şöyle bir hareket görmek gerekiyor. Onay kısmı bu şekilde. Ancak ve ancak direkt dahil olursanız, ki ben genelde şunu şöyle yapıyorum. Onay ararsam nispeten daha büyük açıyorum işlemimi. Onay aramadan direkt dahil olursam işlem boyutumu nispeten kısıyorum. Günün sonunda ise riskim ve ödülüm dengelenmiş oluyor. Sizler de hangisini isterseniz yapın derim. Ama ilk başta öğretici olması adına onay arayabilirsiniz. Atıyorum burası günlük grafik. Ben hemen bir saatlik grafiğe indim. Fiyatın şunu yaptığını görmek istiyorum. Şurayı yaptıktan sonra bakın arkadaşlar buraya geldi. Burada bir tepe bıraktı. Sonrasında bu tepeyi kırdı. İşte benim onayım geldi arkadaşlar. Market kırıldı. Bakın bunlar market kırılımıdır. Bir önceki videolarımı izlerseniz ben bunları anlatmıştım. Onay kısmını bu şekilde bulup işleme dahil olabilirsiniz. Peki diğer kısım ise direkt olarak işleme dahil olma. Ben genelde direkt emir vermiyorum. Fiyatın gelmesini bekliyorum. Atıyorum o gece yoğun bir gecedir. Oldukça haber akışları vardır vesaire. Fiyat direkt olarak oraya geldiğinde nispeten kırılgan yaklaşırım. Dolayısıyla alarmım çalar, oturur işlemimi alırım. Bakın şurada takip ettiğim bu olur. Buradan emrimi atarım. Anlık olarak dahil olurum. Kutu altı stoplu takip ederim. Bu stop noktası genelde kutu altı oluyor ama çok da kutunun altına atmak istemiyorum. Biraz bölge bırakıyorum. En azından kutu kadar bir bölge bırakıyorum. Sonrasında ise T P noktamı, en nihai hedefim budur. Ben bu analizi hangi zaman diliminde yaptıysam o zaman dilimine sadık kalacağım. Bu grafik daha da yükselebilir. Bakın burada yetmiş sekiz otuz bandı benim için zirve nokta. Artık tamamen işlemden çıkacağım nokta. Bu grafik seksene de gidebilir, doksana da gidebilir. Bu önemli değil. Çünkü ben bu grafikte bu işlemi inşa ettim kendime. Dolayısıyla en üst bölge, yani bu tepe noktası benim işlemi tamamen kapattığım bölge oluyor. Ama arkadaşlar yine söylüyorum. Fiyat geldi. Beni buralardan aldı. Artık buralara geldiğinde işlemden kar alıyorum. İşlem riskini kısıyorum ben. Neden? Çok manipülatif bir piyasadayız. Teknik yapılar çok güzel bir şekilde çalışmadığı dönemler oluyor ki şu anki sürecimiz de tam da o dönemlerden biri. Dolayısıyla bu ara dirençlere fiyat geldiğinde genelde kar alıyorum. Bazen stopumu girişe atıyorum. Bazen ise stopuma sadık kalıyorum. Bu işlem buraya geldikten sonra ben kar aldıktan sonra girişten stop olsa zaten kardayım. Tamamen stop olsa yine nispeten kardayım arkadaşlar. Her neyse lafı uzatmayalım. Ben buradan kar aldım. Sonrasında ise fiyat yeniden hareketini yaptı ve böyle bir işlem inşa ettim kendime. Bakınız Optimal Trade Entry budur. Ben bunu trade ediyorum genel manada. Arkadaşlar hiç lafı uzatmadan birkaç bir şey daha anlatmak istiyorum. Bu long işlem içinde. Short işlem için ne yapıyoruz?
Bakın yine anlatıyorum sizlere. Fiyat böyle bir düşen trendde. Benim bir yerde bu fiyatı shortlamam gerekiyor. Çünkü düşen trende dahil olmam gerekiyor. Sonrasında burada bir ufak dönüyor fiyat yukarı yönlü ve burası artık dip noktam oluyor. Burası tepe noktam, burası dip noktam. Arkadaşlar hemen direkt hedefimi söylüyorum. Az önce söylemiştim. Hedefim neresi? Shortlayacağım değil mi? Bu dip noktaları hedefliyorum. Dip noktamdan hedeflediğim bölgemden Fibonacci çekiyorum. En üste. En üste çekiyorum arkadaşlar. Sonrasında ise sıfır yetmiş yetmiş dokuz bandını ben şöyle işaretliyorum. Birazcık büyütürsek güzel olacaktır. Diğer bölgelerimi çiziyorum. Şu bölgelerimi Fibonacci'mi siliyorum. Burası birazcık üstüne çıktı, problem değil. Bazen de böyle de oluyor arkadaşlar. Direkt buradan dönmüyor mesela fiyat. Üstüne de atabiliyor. Stopun önemi bu noktada ortaya çıkıyor. Benim için artık ne var arkadaşlar? Burada bir tepe noktam var. Burada dip noktam var. Buradan işleme dahil oldum. Şöyle kutunun üstünde stop olacak şekilde takip ediyorum. T P noktam ise her zaman hedeflediğim bölge olur. Yani burada bu dip noktam olur. Ama yine söylüyorum, tamamen buraya taşımanın bir alemi yok arkadaşlar. Piyasalar bunu her zaman vermiyor maalesef. Fiyat geliyor bu noktada minik bir gevşeme yapıyor. Buraya gelince ben bu işlemden nispeten kar alıyorum. Ortalama bir R'lık güzel bir kazanç oluyor. Dilersem tamamen kapatırım. Tamamen kapatma taraftarı olmuyorum. Çok riskli ise işlem. Piyasa çok manipülatifse tamamen kapatıyorum. Ama genelde bu bölgede sıfır elli bandından ben işlemden kar alıyorum arkadaşlar. Dostlarım şimdi bunları anlattım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bakın burada bir grafik görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi bu grafiği sileceğim. Her şeyini sileceğim. Bu arada bu işlemi bizzat aldım. Şu an inşa ettiğim işlemi bizzat aldım ve Twitter'da sizlerle paylaştım. En sonunda gayet güzel kârdaydı. Şu anda maliyetin bir tık altında ki kar aldığımı söylemiştim. Her neyse. Şimdi arkadaşlar fiyat böyle bir düşen trendin içinde değil mi? Anlattıklarımı sağlayan bir grafik oldu bu arkadaşlar. O yüzden güzel bir örnek olacaktır. Fiyat şöyle bir düşen trendin içinde değil mi? Fiyat böyle bu düşen trendin içindeyken benim bir yerden fiyatı shortlamam gerekiyor. Artık dahil olmam gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Hemen Fibonacci'mi alıyorum. Lokal dibim, pardon Fibonacci almadan önce lokal dip ve lokal tepeyi söyleyelim. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bakın burası lokal bir tepe değil mi? Burası da lokal dibimiz. Şimdi ben Fibonacci'yi alıyorum. Short işlem için şöyle en dip noktadan Fibonacci'mi çekiyorum. En tepe noktasına kadar. En tepe noktasına kadar çekiyorum. Bunu çektiğimde fiyatlar buralardaydı arkadaşlar. Şu anda bir tık ileri gitmişiz ki işlemde kar vermişti. Her neyse hemen bu bölgelerimi çiziyorum hızlı bir şekilde.
Dip noktamı da çiziyorum. Burada ara destek dirençleri. Burada yine ara destek dirençleri çiziyorum. Tabii sıfır yetmiş yetmiş dokuz bandını çizmemek olmaz. Bakınız arkadaşlar. Fiyat böyle yükselirken ufak ufak tam da burada gördüğünüz gibi milimetrik bir şekilde tepki alıyor. Bakın arkadaşlar, ben bu işlemi paylaştığımda sizlerle Litecoin için bu işlemi alacağım dediğimde fiyat buralardaydı. Sonrasında ise fiyat geldi. Milimetrik olarak beni kutudan aldı. Kutu üstü stopumu attım arkadaşlar. Ve böyle bir hedef kurdum kendime, dört R'lık bir işlem. Sonrasında piyasa çok riskli olduğu için arkadaşlar fiyat şuralara geldiğinde ben sizlere paylaşmıştım. Kar alabilirsiniz demiştim. Burası küçük bir bölge gibi gözükebilir ama arkadaşlar işlem aldığım yerden nereden baksanız yüzde beş gibi bir düşüş yaşamış. Bu kaldıraçlı işlemlerde gayet güzel bir orandır. Bunu değerlendirme imkanım oldu. Bu işlemi anlık olarak takip ediyorum. Piyasa manipülatif olduğu için arkadaşlar birazcık oyaladı bize. Yoksa piyasanın sağlıklı olduğu yerlerde fiyat bunu aldıktan sonra bir daha nispeten buralara dönmeden şöyle aşağı giderdi. Ama daha önce dediğim gibi piyasa oldukça manipülatif bir halde. Bu yapıları trade ederken çok dikkatli bir şekilde yaklaşmak gerekiyor. Çok fazla risk alıp büyük hedefler kurmanın manası yok arkadaşlar. Bir arın üzerinde kazandığınız her işlem, aldığınız her işlem, her aksiyon sizler için güzel kazançtır. Arkadaşlar videoyu daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bugün iki adet konseptimden bahsedeceğimi söylemiştim. Bir adet konseptten bahsettim ama videonun süresine baktığımda çok da uzatıp sıkmak istemiyorum. Önce bu konsepti bir yalayıp yutun. Kendinizce bir şeyleri kavrayın, grafiklerde görmeye çalışın. Eğer ikincisini isterseniz o da çok güzel bir konsepttir. Videoyu beğenin, abone olun, desteklerde bulunun. Bunlar tamamen ücretsizdir. Ben yıllardır ücretsiz bir şekilde anlattım. Ücretsiz bir şekilde anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunlara gidip para vermenize gerek yok. Sadece abone olun, destek olun. Benim için yeterli. Her neyse dostlar, daha da fazla uzatmadan videoyu kapatmak istiyorum. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.